Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine C S iki rekabetçi oynuyoruz. Bugün takım full. Ballı Efe Emir, Lokal Anestezi Enes, Furkan Furkan, bir de Emirhan var Gornetçi. Hepinize iyi seyirler dilerim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen.
Ballı Efe ne lan? Senin lakap.
Enes nasıl ama tam YouTuber'ım değil mi?
Değil abi sayende.
Evet.
Arkadaşlar biri şurada bir yerde ne yapıyorsun lan?
Oğlum Emir beni öldürdü.
Benim leşim çaldı lan.
Yok Emir öldürmedi, asist yaptı.
Bak Emir benim silahlam şey leşlem çalıp duruyor ha.
Anladım kardeşim.
Beyler mit geldi mit. Oğlum hepsine vurmuşum ya.
Adamdan altmış yemişim ben, diğer kırkı bizim takımdan.
<laughs> Emir, Emir vurdu sana.
<laughs> Oğlum geçen Ertuğrul'un elinde adam vardı. Adama sıkıyorum diye Ertuğrul'u öldürdüm. Ben de öldüm ama.
Ya hadi beş on vurursun da kırk kırk çok oğlum.
Alo.
Hey, ne yapsın?
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Aleykümselam, sen ne yapıyorsun? Aa! Emirhancığım, Emir'cim özür dilerim.
Heh.
Aga tüneldeyim.
Of.
<laughs> Kaç kaç.
Evet ya.
Ben oraya çıkmam oğlum.
Ben de çıkmam oğlum.
Lan short girdim gel.
Aga B boş, gel Enes. A B dolu dolu.
Abi boş oğlum.
Oğlum ben A site'dayım ben.
Ben A'da iki kişi düşürdüm.
A site'dayım.
Aga B B ha, tamam geliyor dedi. Biz B'yi temizledik. Bunda ne varmış? S S C.
Abi tünel var. Furkan abi.
Final mi var?
Evet.
Sen mi kurdun lan bombayı? Aman oğlum.
Bravo Ballı Furkan.
Aa.
Vurma vurma.
Oğlum sen ne ara geldin ya?
Bravo Ballı Furkan.
Oğlum Ballı Efe ne lan Emir?
Lakap abi.
Ha, bir de Necdet'le şey var, Enes var biliyor musun?
Göcen Göcen. Göcenlerim.
Göcen'den mi? Necdet'len diyor la.
Hayır Göcenlerim.
Enes, beş senedir arkadaşım ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
He. Nasıl ilk defa duyuyorsun oğlum?
Midden adam girdi. Midden adam girdi.
Bir de adam girmiş. A'da bir tane adam var.
Aha. Furkan ben de bomba attıydım kafasına, ikimizinki öldürdü.
Gençler ben short'tan giriyorum.
Aga long'da adam var. Help.
Aynen long'da adam var.
Doğru geliyor.
Aga long arkasından girdi. Short'a doğru.
Ya beni nasıl vurdun oradan be?
Aga biriniz arkaya bakın.
Oğlum long'dan geliyor iki kişi adamlar. Kimse arkaya da bakmıyor.
O zaman B dönek B.
Lan kur kur.
Bekle orada. Atma bir şey atma.
Allı Turkan. Ne yapıyorsun?
Emirhan iki tane vurdum kafasına, gördün mü?
Gördüm aga.
Niye ölmedi?
Aga mermileri domuz mermisi almamışsın. <laughs>
Kuş saçma kuş saçması sıkıyor.
Heh. Bir kişi daha var.
He?
Helal. Lan öldüm.
Ne bombayı bombayı be?
Ha ölmedim lan. Hayret nasıl ölmedim lan ben?
Bizim sarı kim sarı? Adam dibindeydi senin.
Allah Allah.
Enes'ten gördüm adamı amına koyayım.
Am direğe yanıyor lan.
Oğlum kimse yoktu, o bizden biriydi.
Hayır, şeyin önündeydi işte sarının.
Yo yo doğru, ben bir gördüm de dedim bizim
Oy!
Furkan'dan bombayı alın da girin gençler.
Bombanın bende ne işi var?
Beyler A girdi. A girdi.
Emir A W P'yi alsana lan Emir abi.
Vay amına koyayım silaha bak lan.
Hemen sağda var Emir. Pusmuş oraya.
Çıkma lan. Emir nereye, nereye sıkıyorsun be? Tak Emir, Emirhan sağdan bir yiyecek kafa şimdi. Onu nasıl yaptın lan?
Bas çek yaptı.
Zaten geçmiyor.
Lan lan. <laughs>
<laughs>
Aga kahve burada bekliyor.
Aga bunlar hiç ses kasmıyor herhalde ha.
Hadi hızlı be.
Emre, Emirhan duyduğuma göre yirmi milyarlık bıçak düşürmüşsün.
Aga düşürdüm, şansımı sikeyim.
Abi gel.
Aga hayır.
Abi gel buraya.
Şansımı sikeyim nasıl bir şey oğlum?
Aga normalde millet elli altmış tane kasa açıyor amına koyayım.
Ben de alabiliyor musun oğlum?
Tamam işte senin şansın var işte, şansını sikme oğlum, niye şansını sikiyorsun?
Sikeyim amına koyayım, daha pahalısı geldi. <laughs>
<laughs>
Dolarlık bir bin altı yüz dolarlık bıçaklar var. Gerçi onu sattık, hala parası gelmedi Bino'dan.
Allah Allah.
on beş bin altı yüz.
Aga bir şey diyeceğim. Adam silah çekerken vurdu beni. Nasıl oluyor?
Oğlum pusmuş yine kapıda ya. Mid kapısında pusuyor sürekli adam.
Burada mı?
Kapının arkasında. He?
Kardeşim vurdum onu.
Aga iki eldir o adamı ölüyorum ya.
Emir önünde adam. Emir önünde adam.
Hadi ballı kurtam al bu maçı.
<laughs> Oğlum niye silahsız çıkıyorsun?
<laughs>
<laughs> Canı sıkılıyor.
Hayır, adama boy gösteriyordu oğlum.
<laughs>
Siz yanlış anladınız.
Abi
Gençler, e, teröriste sekmeyen silah var mı?
A K kırk yedi.
<laughs>
Ya. <laughs>
U M P.
Aga U M P yok ki bende ya. U M P şeyde C T'de.
Aga ben B'ye gidiyorum ama bombayı şuraya bıraktım.
Hasan bende var kardeşim.
Of. A W P'siz bak vurdum adamı. Gördün mü?
İyisin kaçma.
Beyler A iki kişi birini aldım.
Aga B boş ve boşa benziyor ama.
Furkan.
Oğlum A geliyor A.
Bir de adamda A W P varmış. Of.
Aga kutunun üstünde.
Aga diğeri de A'dan bizim base'e girdi en son. Şimdi nerede bilmiyorum. Oynamayı bilmiyor bu arada.
Aga ona bıçak atın. Tünelden girsin bir kişi bıçak atsın ona.
Lan ben sıkıyordum tam ya.
Sen de hep böyle şey oluyor.
seksen sekiz vuruş. seksen sekiz vurmuşum ya.
Videodan izle Furkan.
Abi gel.
Hı.
He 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 tamam inandık.
Tamam abi.
Buraya bunu ekle. Furkan şey Enes.
Al abi.
Ne?
Oğlum M dört A bir S var lan.
Gel abi gel.
Allah emirim. Şimdi izleyin. beş leş alıp geliyorum.
Of.
<laughs>
<laughs> Ya bana vermeyin şu A P'yi, yemek yiyorum ya.
Hasan duymasın, yemek yiyorum.
Ne yiyorsun lan, midesini sikeyim.
Bak. Emir hoş mu bunun yaptı abim? Tek yiyecek şimdi bak.
Ya siktir git, kutunun arkasından boyun nasıl yetiyor da vuruyorsun ya?
<laughs> Oğlum herkes senin gibi kısa mı lan?
Ben kısa değilim ki oğlum. Ben gayet uzunum.
Kaç lan senin boyun?
İyisin kaşar. İyisin. Skopsuz.
Lan burada kapıda. B kapı.
Yok kapıda yok. Windows'da alt side'da.
Devam gelmiş. İçeri, içeri girmiş lan.
Hadi ballı turtam al onu.
Girdi girdi site'da bomba.
Pencereden vurdum.
Furkan ne yiyorsun lan? Ben de yiyeceğim. Acıktım.
Vallahi yiyecek bir şey kalmadı sadece ben.
Hep kendine Müslümansın zaten. Neyse.
Yarram var yiyeceksen.
Neyse. Neyse. Sana bir tane bıçak atacağım. Gel buraya. YouTube.
Oğlum ben vurdum önce amına koyayım.
He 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 inandık. Enes buraya bunu ekle, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Oğlum adamın A W P'yi... Heh. Al.
Hasan geldi. Helal.
Bir tane daha var.
Oğlum oyun kastı lan.
Oğlum bunlar niye bot gibi oynuyor ya bu andıralar?
Aa, A W P var.
Nerede?
Öldü öldü.
Enes bu andıralar bot gibi bot gibi oynuyor ha.
Bilmiyorlardır oğlum oynamayı.
Benim karı bana da yazmıyor ya lan. Benim karı bana niye yazmıyor Emir?
Lan düştüm.
Hadi balon tutalım. Eyvah Emir, ben senin talebeni. O ne lan öyle Emir lan?
Nerede adam?
Short'ta.
Short'tan girdi.
Helal. Putin'i öldürdü.
Arkadaşlar. <clears throat> A W P'mi geri alabilir miyim?
Lan A K M at. Benim A K'mi kim aldı? Furkan.
Bana uzak. Bana uzaktı, saçmalama.
Ya siktir git. Elindekini at bakalım üstünde ne yazıyor.
Ya bak bak şuraya attım, bu silahı nasıl alayım ben?
Oğlum E'ye bastın mı alınıyor. Üstüne bas şey yaparak bakarak.
Yo. Yo.
Tabii.
Allah Emirhan sen bana az önce smoke, smoke attın. Ben de sana attım.
Neyse zaten paran yokmuş. Ben sana yine al verdim.
Lan bomba geldi ya.
Ben smoke atmadım sana. Okey.
Valla.
Vallahi
<laughs>
Sis varsa bir atın. Bir de sis atın.
Furkan iyi çaldın. Furkan iyi çaldın Sadıcım.
Yo. Ben de sıktım bayağı. Bombayı kurun. Lütfen. İyi çaldın ha.
Yo.
Tabii.
Short var. Ya amını kanını terk et!
Ben uçarken vurdu adam ya. Merdivenden atlarken.
Emirhan bu çerez nasıl oynuyor oğlum ya?
Short girdi oğlum, short.
Hadi ben öldüm.
Heh.
Furkan hangisini çalmıştım? Birine altmış dört vurmuşum, birine yüz vurmuşum.
Ay
Nasıl çaldım?
altmış dört mü? Birini
Ha, Dragos altmış, Dragos altmış dört vurmuşum, onu çaldım demişimdir sen büyük ihtimal.
kırk yedi hay Yenil Yamil Angur mu ne?
Diğerler Yamile yirmi yedi vurmuşum, öldürmemişim. O beni öldürmüş.
Ben elli beş vurmuşum. Emirhan ben yine yanlışlıkla smoke attım aga.
Ha.
İnşallah uzağa gitmiş.
Aga midden, midden tünele girdi. Midden tünele girdi.
Beyler taba, taba basar mısınız? Taba basar mısınız?
Bastık.
Tünelde adam var.
Sana bile basarız Sadıcım. Ayıp ediyorsun.
Aga short'ta da bir kişi bekliyor. Short. Üstte.
Short'ta bir kişi var. Arka geldi, arka. Orospu çocuğu ya. Arkadan geldi ya. Bu hayatta hiç sevmediğim şey arkalanmak.
Arkadaşlar B site'dayım. Arkadaşlar B site'dayım.
Adam nerede, o önemli.
Nasıl yani?
Oğlum ben niye sürekli evde olup duruyorum ya? Hayırdır?
Kaçmarsın ya o yüzden.
Arkadaşlar taba basar mıyız? Taba.
Furkan burada ölüp duruyordu. Bakalım ben de öleceğim mi?
Bir öyle A P alam ya. Enayi A P'si.
Oğlum ben de yerden buldum. Aa Furkan bu senin A W P lan.
Hadi.
<laughs>
Oy! Güldün beni. Allah senin ben. Nerede lan?
Aga canım az. Aga short'un orada.
Tamam. Mal oğlum bu vuramıyor ya. Al lan bombayı. Yedi bombayı ama.
Furkan kes kes. Heh.
Öyle kestim mesli konuşuyorsun.
Oğlum şortu kes diyoruz.
Bravo Ballı Turta. Oğlum bu bizim Ballı Turta iyi oynuyor ha.
Emirhan dün du- duyduğuma göre benim çara çerez merez demişsin.
<laughs> Senin adına çerez dedi.
Aga çer Aga Çerkez diyeceğime çerez dedim.
Aga bu benim lakabım yalnız. Köydeki koskoca Çerkez ağanın lakabı lütfen.
Aga kusura bakma. Vallahi çerez diye okudum lan.
<laughs> Çerez ağa.
<laughs>
Geçen birisi daha dediydi çerez diye.
Yok lan ben ilk defa Emirhan'dan duydum.
Yok lan birisi daha dediydi. Sen yoktun o zaman.
Aga üste. Üste bakın.
Aga midden bir tane tünelden adam geliyor olabilir, haberiniz olsun. Furkan hep arkalıyor zaten.
Bir adam ha burada.
Bir, bir gelecek tünelden şimdi.
Tünele girdi zaten. Bıçaklayabilir miyim? Bıçaklayamadım arkadaşlar. Bana bakıyormuş. Onun bunun çocuğu. <laughs> yetmiş milyonun evladı.
Oğlum bunlar çok kolay ya.
Emirhan on yaşında olup nasıl sonuncusun amına koyayım ya. Hep çalmışsın ha.
Çal çalmış hep. <laughs>
Yok aga. İşin adabı olduğum için en alttayım.
Aga işin adabı benim yalnız. Ekran kartsız bilgisayarla oynuyor oynuyor ben bu oyunu.
Harbi mi?
Evet.
Yalan söylüyor. Ekran kartı var şu an.
Hayır, ekran kartı olmadan oynaya oynaya dedim zaten.
Oyun be. Arka taşaklarım oyun be.
Adamlar be.
Ne diyeyim?
Karı ne yazmış? Enes ne yazıyor lan senin İngilizcen iyi.
Benim iyi değil lan, Furkan'ın iyi.
Aga dokuz
Ne?
dokuz dokuz.
Ne iyi?
İngiliz, İngilizce oku bakayım karısı ne yazmış.
Nereden yazmış oğlum? Ben niye görmüyorum?
Aga bunları da çaldım. Kusura bakma.
Aga sen bir tek easy yazmışsın.
Diğeri de burada.
Başka bir şey yazan yok.
Adamlar yazdı.
Ne yazıyor oğlum?
Ne yazıyor biliyor musun? We have just dokuz years each.
<laughs> dokuz yaşında birilerine birileri varmış. Hiç ne demek lan? Hiç bilmiyorum. Bakalım bakalım. Hepsi dokuz yaşında diyor bunların diyor.
Kendi kaç yaşındaymış?
Sen kaç yaşındasın devam?
Furkan bak bak elma şekeri kombini yaptım.
<laughs>
Enes midden kafayı yiyince gelen pişmanlık hissi. Enes flash atıyor. Oğlum bu adamlar gene mi be?
Emirhan flash atıyor. Emirhan flash attım. Aa Berkay var.
Aga bir kişi tünelde tünelde.
Berkay beni davet at. Davet et. Hayır nasıl kabul edeyim abim? Let's go.
Beyler Enes, Yal Enes Yalçın'la e, Emir'i atın. Birinciliği almışlar benden.
<laughs>
Oğlum Ballı Turt oynuyor zaten bu işi. Baksana on sekiz vurdu.
Oğlum ben sonuncuyum.
Emir diyor Emir Emir. Ballı Turta'nın adı da Emir.
He.
Emir, ha, Emirhan sen boşuna almışsın aga hesabı. Oynamayı bilmiyor. Öyle diyorlar. Öyle dediler yani.
Ha.
Hepsi mi çok giriyorlar. Hepsi mi çok giriyorlar. Kim bu? Emirhan. Aldı beş kilo Emirhan. Emirhan bir tane daha.
Aga alamadım.
Emirhan Allah seni ansın kardeşim. Almasın yanına. Alsın. Anmak. Ve yanlış anlaşılmaya da hepsini asıktım var ya.
Bıçak gir, bıçak girdi sizin arasına bıçak girmiş.
Hasan arkanda ne yapıyorsun? Amık terbiyesi. Bak Enes öldü Enes.
Sakin Enes.
<laughs> Enes Hasan'a sıkıyor. Benim belli adam. İkisi de. İki. Sırtımı yaslayamadım ki.
Hasan adamın dibi oyun başından beri hep adı çıkıyor adam.
Hasan benim yarrağımı.
Ya bir kere de şu sadıcını öl be. Şerefsiz ya.
Aslan sadıcım var ya bu oyunun artık kafada bitirmiş, anlıyor musun?
Gençler bir şey rica edebilir miyim? Kimse adam vurmasın da ben Edo olayım be.
Tamam.
Hadi.
Bekle.
Hayatımda ilk defa Edo olacağım lan.
Oğlum her ma her eleyde oldu zaten. B var.
Edo demişim işte M V P.
B var.
Oğlum adam nasıl be amına koyayım? A'da pusmuş adam ya. Long kapının içinde ya.
Aldım kafayı.
Short'tan bir kişi gelecek.
Hasan intikamını aldım.
Adam buraya pusmuş ya.
Ya bakan var mı?
Bir de bakan yok. Enes e, long'da.
Oğlum ses aldım sanki long'tan da.
A'ya A'ya kurdu bence.
Lan.
Ben B'deyim zaten oğlum. Nerede Enes'in?
Aga A'daymış adamlar, hiç göstermedi.
A short, A short'ta adam.
Pusa pusa kurmuş.
Furkan.
Flash'a bak.
Aga Emir'i B tünelde öldürdüler ya. Buradan girmişler bir.
Ben long tarafına bakıyordum, hiç gözükmediler çünkü.
Çık.
Kit var aga, çöz.
Hadi.
Olmayabilir aga, siz rahat olun,
Hadi.
Bitti bitti.
bende o iş.
Hadi. İyisin kaşar.
Zaten
Tamam be, M V P. Gençler ölmeden çıkmayın ha. Ölün. Hepsine basın. Üçüne de basın.